Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Araf suresi 155. ayeti kerimedeyiz. Bu ayeti kerime dün de başlamıştık anlatmaya. Musa aleyhisselam kavminden 70 kişiyi Tur Dağı'na çıkarıyor. Ondan sonra bu 70 kişi işgüzarlık, çok bilmişlik yapıyorlar. Diyorlar ki ya Rabbi, ey Musa, Allah'ı bize göstermedikçe sana iman etmeyeceğiz diyorlar. Yani çok büyük konuşuyorlar, çok büyük edepsizlik yapıyorlar. Bunun üzerine işte çok büyük bir deprem, zelzele oluyor. Ve işte iki rivayet var burada. O zelzelenin etkisiyle ya korkudan bayılıyorlar yahut da ölüyorlar. Allah alır mı canlarını? Alır. Öldürür mü? Öldürür. Ondan sonra tabii şimdi Musa Aleyhisselam da çok korktu. İnsandır o da. Yani bir deprem, bir zelzele oldu. Ondan sonra baktı ki işte 70 kişi hepsi yığıldı kaldı. Tabii öldüler mi, bayıldılar mı belli değil. Musa Aleyhisselam onları öldü zannetti. Ve işte başladı Mevla'ya yalvarmaya. Şimdi burada Rabbimize yalvarması, yakarı anlatılıyor. Tabii bizim için de önemli burası. Mesela biz de burayı dua olarak yapabiliriz yani. Biz de burayı dua olarak yapabiliriz. Diyor ki, Ya Rabbi, etuhlikuna bima fe'ale sufehâ'u minna. Bizi aramızdaki ahmakların yüzünden mi helak edeceksin? Böyle densizlerin, hadsizlerin, edepsizlerin yüzünden mi bizi helak edeceksin? Ya Rabbi in hiye illa fitnetük. Bu senin büyük bir imtihanındır. Ben bunun farkındayım. Tudillu biha men teşâ'u ve tehdi men teşâ. Sen istediğini sapıtırsın, istediğini doğru yola sevk edersin. Ente veliyyüne. Ya Rabbi sen bizim dostumuzsun. Feğfir lene. Bizi affeyle ve rahamne. Bize merhamet et. Ve ente hayrul gâfirin. Sen affedenlerin en üstünüsün, en yücesisin diye Musa Aleyhisselam böyle yalvardı. Şimdi diğer ayet-i kerimede de yine böyle yalvarması devam ediyor. وَاكْتُبْ لَنَا ف۪ي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ. Ya Rabbi bize hem dünyada hem ahirette iyilikler, hayırlar yaz ya Rabbi. İnna hudna ileyk. Ya Rabbi muhakkak ki biz ancak sana döndük, sana yöneldik.
Diyor Musa aleyhisselam. Yani bu dua umumi bir duadır hem de. Yani mesela bunu biz de böyle namazlardan sonra yahut yolda giderken gelirken bu duayı yapabiliriz. Araf suresi 155'in sonu, 156. ayet-i kerimenin başı. Mesela bu manada bizim yaptığımız bir dua var. İşte Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahire. Yani ya Rabbi bize dünyada da ahirette de iyilikler ver diyoruz. Musa aleyhisselam dedi ki ya Rabbi bize dünyada da ahirette de iyilikler yaz ve biz sana yöneleceğiz. Sana yöneliyoruz diye Musa aleyhisselam bu şekilde dile getirdi. Şimdi burada Musa aleyhisselamın yalvarması, yakarması tabii aciz, o da bir insandır ama asıl aklında şu var. 70 kişiyi getirmişti oraya kavmin ileri gelenlerinden, önde gelenlerinden. Şimdi geriye tek başına inerse bu sefer millet diyecek ki ey Musa sen bizim büyüklerimizi oraya öldürmeye mi götürdün? Ne yaptın? Nerede onlar? Niye gelmediler? Ya bir tanesi geri gelmez mi? Bir sürü konuşacaklar. Musa aleyhisselam tabi yalvarıyor. Ya Rabbi böyleyken böyle. Yani sen bizi daha önce de helak edebilirdin ya Rabbi. Bizim hakkımızdan daha önce de gelebilirdin. Bunlar daha önce de böyle işgüzarlık yaptılar. Çok bilmişlik yaptılar. Böyle yalvarınca Mevla'ya kâle, Mevlamız dedi ki azâbi usibu bihi men eşâ. Ben azabımı dilediğime veririm. Yani azabım dilediğime ulaşır ve rahmeti vesiat kulle şey. Rahmetim ise her şeyi kaplamıştır. Rahmetim ise her şeyi kaplamıştır. İşte hadis-i şerifte de var bu manada. Kutsi hadistir. Benim rahmetim gazabımı geçmiştir diye böyle kutsi hadis var. Şimdi Mevlamız buyuruyor ki feseektubuhe, ben rahmetimi yazacağım. Rahmetimi yazacağım. İşte burada rahmetten murat nedir? Kıymetli affetmek. Yani bu da yine aynı manadadır yani. Ben affımı, rahmetimi yazacağım. Kime yazacağım? Lillezîne yettekûne, Allah'a karşı gelmekten sakınanlara. Allah'a karşı gelmekten sakınanlara ben rahmetimi yazacağım. Başka ve yu'tûne zekate, bir de zekatını verenlere, bir de vellezîne hum bi âyâtinâ yu'minûn, bir de bizim ayetlerimize hakkıyla iman etmiş olanlara ben rahmetimi yazacağım buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu. Tabi işte yine başka ayeti kerimelerde anlatılıyor bu. Sadece burada değil, Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde anlatılıyor. Allah Celle Celaluhu affetti. Yani o kulları, o 70 kişiyi affetti. Yeniden ayıldılar, dirildiler, yeniden kavmine döndüler. Tabi hatalarını anladılar, yine tevbe ettiler.
Yine Allah affetti. Affediyor Mevlamız. Tabi Musa Aleyhisselam mutlaka buradaki şartları söylemiştir. Bak Allah sizi affetti ama Mevlamızın şartları var. Bir, Allah'tan hakkıyla korkacaksınız. Cimrilik yapmayacaksınız. Zekatınızı vereceksiniz. Benim indirdiğim Tevrat ayetlerine, o levhalarda yazılı olan Allah'ın emir ve yasaklarına sıkı sıkı yapacaksınız. Söz mü? Ne diyecekler mecbur? Söz. Tevbe ettiler tabi. Ondan sonra işte yeniden onlar kendi kavimlerine döndüler. İsrailoğullarına yeniden döndüler. Evet. Burada bitti ayet-i kerime. 157. ayet-i kerimeye geldik. Yine bu ayette uzun. İnşallah önümüzdeki derste buradan okumaya devam ederiz. El Fatiha.